Beşiktaş yönetimi hemen hemen her bölge için oyuncu bakıyor. Elbette orta sahada bunlardan biri. Siyah beyazlılar bundan bir süre önce Milan'la Ruben Loftus-Cheek konusunda çeşitli görüşmeler yapmıştı. Sonrasında temaslar kesildi. Ancak Kartal'ın yeniden düğmeye bastığı öğrenildi. iki bin yirmi yedide tamamlanacak yirmi dokuz yaşındaki merkez orta sahayla Juventus ve Lazio'da ilgileniyor. Ancak bu iki kulüpten henüz resmi bir girişim gelmedi. bir nokta dokuz birlik yıldızın Milan'la sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihinde bitecek. Serie A temsilcisi, tecrübeli futbolcu için iki bin yirmi üç yazında Chelsea'ye on sekiz nokta dokuz milyon euro ödemişti. Pazarlık masasında Ruben Loftus-Cheek bu sezon on yedi Serie A karşılaşmasına çıktı. Sahada toplam sekiz yüz yirmi altı dakika kalırken bir gol ve bir asist üretti. Milan'ın on milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu konuşuluyor. Beşiktaş'ın şu anda İtalyan ekibiyle tekrar pazarlık masasında olduğu belirtildi.